elli beşinci ayeti kerimede yanlış açılan ayeti kerime, Rab'bin göklerde ve yerde olan herkesi en iyi bilendir. Kim bilecek zaten, o bilecek. O yarattı. O programladı. Her şeyi bilir. Yanlış okuyorum ha. Bu yanlış da yazılı. Gerçekten biz peygamberlerin kimini kiminden üstün kıldık. Davud'u da Zebur'u verdik diyor. Davud'a da Zebur'u verdik. Şimdi burada kimini kiminden üstün kıldık dediği zaman burada e, Allah-u Teala peygamberlerini seçmiş oluyor. Seçiyor. Halbuki herkesi kendi iradesinde serbest bıraktı. Peygamberleri de. Resulullah Efendimizin ruhundan peygamberlerin ruhlarını yarattığı zaman onlara ne diyor? Sizden sonra bir peygamber geleceği zaman ona itaat edip yardım edecek, edeceğinize söz veriyor musunuz diyor. Evet diyor. Ben de sizlerle beraber şahit olanlarım diyor. Şahit olanlardanım. Burada her biri robot olmadığı için ayrı ayrı duygulara sahip. Ayrı ayrı duygulara sahip olanların ayrı ayrı dereceleri var. Ayrı ayrı derecelere göre de Allah-u Teala bunlara dereceler ihsan etmiş. Burada peygamberleri bile, peygamberleri bile kendi arzuyla sen şu kadar derecedesin, sen şu kadar derecedesin dememiş. Onların muratlarına göre, arzu isteklerine göre, Allah-u Teala'ya karşı bağlılıklarına göre derece vermiş. Evet. Ne diyor şimdi burada? Rab'bin göklerde ve yerde olan her şeyi en iyi bilendir. Herkesi en iyi bilendir. Gerçekten bir, e, biz peygamberlerin kimini kiminden üstün kıldık, Davud'u da Zebur'a verdik diyor. Bunun doğrusu şöyle. Rab'bin göklerde ve yerde olan herkesi en iyi bilendir. Gerçekten peygamberlerin de kimi kiminden üstündür. Bak ne güzel. Kimi kiminden üstündür. Kendi arzu ve isteğiyle. Evet. Davud'a da Davud'a da Zebur'u verdik diyor. Zaten Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i göndermeden üç tane kitap gönderiyor. Evvela Tevrat, sonra Zebur, sonra da İncil'i gönderiyor. En son Hatem-i Nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gönderince kıyamete kadar sürdürecek olan bu üç kitabı dördüncü Kur'an'la beraber içerisinde toplayıp hepsini, aslında hepsi Kur'an'da. Kur'an'dan kısım kısım insanların akıl yapılarına göre Allah-u Teala onların yaşantılarına göre çekemeyeceği yükü sizin sırtınıza vurmayız ayeti kerimesine göre kısım kısım gönderiyor. Ne zaman ki akıllar devreye giriyor, bir daha peygamber gelmeyeceğine göre Son peygamber olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i dünyaya gönderiyor ve Kur'an-ı Kerim'i de onuna, ona üç kitap Kur'an'da mevcut olmasına rağmen dördüncü kitap Kur'an'dan bir daha kıyamete kadar ne peygamber ne de kitap gelmeyecek şekilde Allah-u Teala dinini ikmal etmiş oluyor. Bugün sizin dininizi ikmal ettik diyor. İslam ismini ben size verdim diyor. Evet. İslam'dan başka bir din arayan Allah'tan başka bir ilah arasın. Yeryüzünde İslam'dan başka bir din yoktur.